Herkese selamünaleyküm. Herkese hayırlı işler, bol kazançlar. Yeni makinemiz 2200. Hayırlı uğurlu olsun. Yeni işine başladı. Görevini yapıyor. 10 numara iş yapıyor. Maşallahı var. Sefte Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi esir ve la teasir. Rabbi temmim bin hayır. Sen hayırlı eyle Allah'ım. Bakalım şimdi makinamızın fındığına. Çuvalın içine gelelim. Evet. Burada boşumuz, orada dolumuz. Yeni işin hayırlı olsun makine. Bakalım gidelim. Bak oğlum geliyor. Geze geze fındık topluyor. Yeni işin hayırlı olsun. Allah'ım utandırmasın. Evet. Bahçede gidiyorum. Eşim çok memnun. Tıkır tıkır gidiyor. Bahçemi üfledim. Yeni fındık dökülüyor. Onları bekleyeceğiz. Kolay gelsin, kolay gelsin. Bereketli olsun. Allah'ım utandırmasın. Bereketini arttırsın. Çekiş 10 numara 50 metreden.
Çok rahatım.